Sektörde aranan bir bordro uzmanı mı olmak istiyorsunuz? O zaman bordro uzmanlığı alanındaki bilgi ve becerilerinizi geliştirme zamanı. SAP, Zirve, Logo, Mikro, Luka ve SGK teşvik programları üzerinden uygulamalı bordro eğitimi ile en yüksek maaşlı mesleklerden biri olan bordro uzmanlığı eğitimi ile kariyerinizi taçlandırın. Ken Akademi uygulamalı bordro uzmanlık eğitimi ile E-Devlet'te sorgulanabilir, üniversite onaylı, sertifika ve uluslararası geçerliliği olan CPT akreditasyonlu belge ile iş dünyasında öne çıkabilirsiniz. Bordro hesaplamaları, yasal mevzuatlar ve uygulamalı örneklerle donanımlı bir eğitim programı sizleri bekliyor. Eğer siz de geleceğin bordro uzmanı olmak istiyorsanız hemen uygulamalı bordro uzmanlık eğitimine kayıt olun. Detaylı bilgi ve başvuru için şimdi formu doldurun.